Olmadı.
Baştan alalım.
Tamam, <laughs> baştan alalım. <laughs> Gitti.
Tamam, uzun cümleler kuracağız.
Herkes gelecek mi böyle? <laughs>
Dikkan olarak olabildiğince global, her sektöre hitap eden bir şirket olmayı hedefliyoruz. Birçoğunluğunu da gerçekleştirdik zaten bunun. Biz müşteri odaklı çalıştığımız için gelen ürünlerde olabildiğince müşteriye cevap vermek, her alanda kendimizi ispat etmek ve piyasaya hakim olmak istiyoruz. Endüstri 4.0'da kullanarak piyasada yer edinmeye çalışıyoruz.
İş bize geldiğinde herkesin iş dağarcığı ve iş alanı ayrı olduğu için yöneticilerimiz tarafından herkesin üstüne düşen vazifesi kapsamında planlamalar yapılıyor. Bu şekilde iletişim ve iş akışkanlığını devam ettirebiliyoruz.
Hedeflerimizi, amaçlarımızı ve kapsamımızı belirliyoruz. Çünkü projenin ilerleyen süreçlerinde projenin hedefi farklı yönlere sapmada bulunabiliyor. Önemli etken benim için esneklik. Çünkü Ar-Ge projeleri genellikle belirsizliklerle doludur ve buradaki planlanan gereksinimleri uygulamak aynı zamanda da karşılaşılabilecek değişik durumlara karşı da hazırlıklı olmaktır. Projede planlanan ve gerçekleşen arasındaki farkları belirleyerek projenin hem zamanında bitmesini hem de bütçe dahilinde bitmesi gibi olanaklar da sağlıyor.